Çocuklar, dondurma istiyorum. Bana bir tane yapar mısınız? Tabii ki sadık dostun Box yemek yapmaya başlamak üzere. Bakalım ne yapacak? Bir donat alsam kimse fark etmez. Aa, aman tanrım, ne kadar iştah açıcı. Ay Roxy, Box bunu hiç beğenmedi. Onu çizmeden önce ona geri ver donatı. Tamam, üzülme Box. Ne yaptığını göster hadi. Pastadan dondurma yapmaya karar vermiş. Bunu yapmak için bir spatula kullanarak pastayı parçalamalı. Harika. Ayrıca Bella'nın en sevdiği tatlılardan buraya ekledi. Bu her şeyi hızla donup dondurmaya dönüştüğü özel bir tahtada yapılması önemlidir. Bunu kendiniz göreceksiniz. Ne kadar güzel oldu ve şurupla da kapladı. Vay canına, harika görünüyor. Ve ben de burada külahlarım var. Çok parlak oldular. Dondurmayı krema ile süslemek istiyorum. Çok güzel olacak. Sadece kremayı kıyma makinesine sıkmak gerekiyor. Ve böyle çevirmek. Krema dondurmanın üzerine güzelce yayılmalı. Oh hayır, hiçbir şey olmadı. Ben bunu istemiyordum. Ama bunu düzeltmenin yolunu buldum. Tamamdır. Üzerine Hindistan cevizi serpelim. Bu her zaman işe yarar. Serpiyoruz. İşte şimdi daha iyi oldu. Ben de bir şeyler atıştırmaya karar verdim. Roxy, bak seni fark etti. Sen dondurma yapmalısın, çikolata yememelisin. Ah, tamam, fark etti. Sadece tadına bakıyordum. Şimdi tüm olan her şeyi kalıba koyuyorum. Ve sonra çikolatalı dondurmayı kullanacağım. Çok lezzetli görünüyor. Ah, tamam, bunu da koyalım. Ve bir tane daha. Ve şimdi ise en ilginç kısım. Her şeyi karıştırmam gerekiyor ve bunu boks eldivenlerimle yapacağım. İşte böyle vur. İşe yaradı. Sanırım Box dondurmanı sevdi. Öyle mi? Harika. O zaman tek yapmamız gereken üzerine renkli şekerlemeler ve çok fazla bir sürü kuru kahvaltılık eklemek. Hepsi çıtır çıtır olacak. Ve şimdi donduracağız. Anında dondurma tüpleri kullanacağız. Bu şekilde daha hızlı oldu. Bir kaşık ekleyelim. Böylece rahat olacak. Bella, hadi dene. Afiyet olsun. Vay canına, benim için çok uğraşmışsınız. Teşekkürler. Bir an önce denemek istiyorum.
Ne kadar lezzetli. Çok ilginç. Bayıldım. Şimdi ne tür dondurma seçsem? Karar verdim. Bu külahları deneyeceğim. Çok parlak. Çok komik. Ne kadar lezzetli. Evet, çok beğendim. Geriye sadece bu kalıptaki dondurma kaldı. Orada bir sürü var. Tadına bakalım. Vay be! Ne kadar havalı. Pasta süsü de var. Yani bu dondurma en lezzetlisi kazandı. Evet, gerçekten mi? Benim dondurmam kazandı. Ben çok mutluyum. Merhaba, yeni bir görev görmeye hazır mısınız? Harika. Malzemelerden de tahmin edebileceğiniz gibi benim için içi akışkan bir pasta yapmanız gerekiyor. Herkes görevini kabul etti Bella. Max pastayı yapmaya başladı bile. Vay be, pastanın her katını kremayla kaplamak istiyor. Bu çok önemli. Böylece daha lezzetli ve daha yumuşak oluyor. Sonra da pastanın ortasını kesiyor. Ama önce kremayı düzleştiriyor. Box harika iş çıkarıyor. Şimdi ise özel bir kalıbı aldı ve ortasını kesiyor. Ve bu deliğe Box tatlı jeli dökecek. Ama önce biraz daha lezzetli krema sürecek. Bu kez siyah renkte olacak. Sonra her şeyi spatula ile düzleştirdi. Mükemmel oluyor. Hadi Box, sana güveniyoruz. Ve şimdi ise dolgu için sıvı jöle kullanmaya karar verdi. Daha önce sert jelibonu aldı ve onu eritti. Sonra ortasına döktü ve şimdi süslemeye başlıyor. Dahice bir fikri var Box'ın. Önce pençesini yaladı, sonra ise pasta süsüne daldırdı ve sonra pastanın her yerine deniz yaptı. Aferin Box, iyi iş çıkardın. Bunun için bir kemik alacaksın. Box bunun harika bir pasta süsü olacağını düşündü. Acaba Bella kemikler sever mi? Box pastasını hazır yaptı. En hızlı o yaptı. Harika bir iş ve ben de pastamı çoktan hazırladım. Ama süslemem gerekiyor. Bunun için patlayıcı toz kullanıyorum. Nasıl çalıştığını görmek ister misiniz? Şimdi göstereceğim. Güzel bir havai fişek gibi patlıyor. Ne kadar lezzetli. Ama hepsi bu kadar değil. Pastanın içine Nutella dökeceğim. Ne kadar iştah açıcı. Çok iyi ama başka ne yapabilirim? Ah Max, teşekkür ederim. Bana Skittles'ı süslemek için kullanmamı önerdi. Tam da gereken.
Hepsini dökelim. Ve sonra ise renkli şeker yapacağım. Benim pastam gökkuşağı olacak. Ve bir etiket ekleyelim. Böylece Bella pastanın Skittles'lı olduğunu bilecek. Ah, bak sıkıldın mı? Oynamak ister misin? Max yakala. Aa, hayır. Benim pastam. Olamaz. Max yapma yapma. Hayır lütfen. Oyuncağın uğruna pastamı mahvetme. Olamaz. Oo, bu çok kötü oldu. Ah, Roxy'nin pastası artık yok Box. Daha doğrusu bir harabe oldu. Bella bunu diyemez. Ah, bu şeylerle bir şey yapmalıyım. Ah, tabii. Hoba buba sakızım var. Pastayı onunla kaplamaya çalışacağım. Pastanın etrafına sakız sarmamız lazım. Belki böyle toparlayabilirim. İşe yarıyor sanki. Şimdi de pastanın ortasına çilek şurubu dökeceğim. Bu da pastanın içi olacak. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Sadece bir etiket yapıştıracağım ve sunabilirim. Bella tadına bakabilirsin. Vay canına, bu çok güzel görünüyor. Herkes pasta yapmış. Hepsi birbirinden farklı. Hangisinden tatmaya başlasam sanırım bu rengarenk olanı alacağım. İçinde de sıvı dolgu var, tam istediğim gibi. Aa, nefis. Tatlıya bayılırım. Ham ham ham. Pekala, bu pastanın nasıl olduğunu anladım. Şimdi bu pembeyi denemek istiyorum. Çok ilginç görünüyor. Bir sakızla kaplanmış. İçinde ne var? Şurup, evet, çilekli, çok lezzetli. Ve pastanın kendisi de harika. Evet, parmaklarını yersin. Ve son pasta kaldı. Ne kadar ilginç görünüyor. Oo, içinde de bir şeyler var ama üzerinde kemikler var. Hadi tadına bakalım. Çok beğendim. Ne kadar lezzetli. Dilimi yutacağım resmen. Box kazandı. Aynen öyle. Çok havalı.
Tebrikler Box, zafer senin.
Hak ettin tatlış. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.